Aralıksız çift antrenman yaptık. Sabah akşam antrenman yaptık. Ee, ve bunun için çok çalıştık. Ee, hedefimize ulaştığımızı düşünüyorum. Ee, ülkecek e, Bora arkadaşımla da çok iyi şeyler başardık. Tarih yazdık. Dört tane madalya aldık. İki, e, üç bronz, bir gümüş. E, çok mutluyuz. Çok güzel bir duyguydu. E, İnşallah daha iyilerini yapacağız. Mutluyuz, gururluyuz. Bir dahaki sefere İstiklal Marşımızı okutmak istiyorum. Birinci olmak istiyorum. Daha güzel gururlar, daha güzel tarihler yazacağız inşallah.
Yani aslında hedefim ya bir madalya daha çıkarmaktı ama olmadı. Ya bu da güzel aslında yine de. İki tane madalya aldım. Atlama, e, atlama masasında üçüncü oldum. Halka aletinde de üçüncü oldum. Önce halka aletindeki üçüncülük geldi. Ondan sonra atlama aletindeki üçüncülük. Aslında ikisi de aynı anda geldi. Birinde önceden yarıştım. Yarışmacılar bitirdi. Birinde de en son yarışmacı bendim. İkisinde, ikisi de aynı anda üçüncülük olunca çok mutlu etti beni. Tarifsiz yani. İlk kez hissettim. Çok gerçekten çok güzel bir duygu. Yani o kürsüye çık- çıkmanın hazzını hiçbir şeyde alamadım şu, şu ana kadar. on sekiz yaşındayım. on sekiz yıldır ilk kez böyle bir şey tattım. Devamı gelir. Gelecek yani. Daha üst, daha ileri gelecek.